Merhaba sevgili Terazi ve yükselen Terazi burçları, kanalıma hoş geldiniz ve şimdi sizler için Kasım 2023 aylık öngörü okuması yapmaya çalışacağız. Hemen niyetimi de yaparak kartlarımı karıştırmaya başlıyorum. Alacakaranlık Lenormand. Terazi ve yükselen terazi burçları için niyet ediyoruz. Kasım 2023 enerji alanlarında ve olasılıklar alanlarında neler var, bunları görmeye çalışalım. Bakalım. Hatırlatmamı da yapmak istiyorum. Burç bazında bile olsa hatırlıyoruz ki okumalarımız kart fırladı. Şöyle bir kenara bırakıyorum. Evet, ne diyorduk? Burç bazında bile olsa hatırlıyoruz ki okumalarımız genel ve kolektiftir. Hiçbir şekilde sizlerin birebir senaryosu ile uyuşmak zorunda değildir. Uyan kısımlar olabilir, uymayan kısımlar olabilir. Bu ne iyi ne de kötü. Sadece hatırlıyoruz ki hala bir kolektif okumayı dinliyoruz. Tamam. Ve şimdi şeyde merak ediyorum, deste size nasıl bir mesaj verdi? Önce onu açacağım ama tabii kartlarımı seçtikten sonra terazi ve yükselen teraziler için buraya da iki tane kart geldi. Demek ki çok aslında heyecanlı bir akışınız var. Bakalım. Çok güzel. Mektup geldi. Yani aşk konusunda haberleşme söz konusu ve bu haberleşmeyi bekleyenleriniz için müjdeli bir haber bu. Bakalım, çok güzel değil mi terazi ve yükselen teraziler için? Yani aşk bekleyenler için de umuyorum ki şimdi devamı bunu teyit eder ve diğer desteler de bunu teyit eder. Ama Lenormand'ın en başta size vermek istediği müjde şuydu. Yani sevgi diliyle aşk konusunda haberleşme var bu Kasım ayı içerisinde sizler için ve başlıyoruz. Evet, haberleşme var. Kuşlar geldi. Mesafeden, uzak mesafeden bir şeyler belli değilmiş ya da bir şeyler henüz açıklanmamış gibi görünse bile yani bazı şeyler sizlerin hayatında yoluna girmeye başlamış. Belki de Kasım sizin için daha çok ilişkilerinize ve duygu dünyanıza yönelik vurgu yapacak. Onu tabii ki en başta deste bize söyledi. Hayatınızda ya da gündeminizde yolunda gitmeyen her şey için burada ya da birçok şey için diyebilirim ki <clears throat> bunlar yoluna girmeye başlamışlar. Yalnız hayatınıza yansıması birazcık zaman alacak. Şöyle örnek verebilirim. Mesela bulutlu bir gecede biz yıldızları göremeyiz. Ama biz onları göremiyoruz diye onları yok sayamayız, değil mi? Bunun gibi anlatabildiysem sizin için de şu anda tam olarak Bu geçerli. Yapmanız gereken tek bir şey sadece birazcık bulutların dağılmasını ve gökyüzünün açılmasını beklemek. Ve devam edelim. Kesinlikle burada bir idrak söz konusu ve bir çözüm arama sürecindeyseniz biliniz ki o çözümü buluyorsunuz ve o çözümü hayatınıza da alıyorsunuz. Burada şöyle de bir şey söylemek istiyorum. Bir karar veriyorsunuz. Bu karar artık neyle ilgiliyse ama daha çok kendinizle ilgili, bugüne kadar yaşamış olduğunuz sıkıntıyla ilgili ya da bugüne kadar kendiniz için adım atmaktan geri durduysanız bundan sonra kendiniz için adım atmaya karar verdiğiniz andan itibaren önünüzdeki ya da üzerinizdeki bulutlar kesinlikle dağılıyor ve önünüzü çok daha net görmeye başlıyorsunuz. Şimdi dedim ya, ben hep akış neyse onu okuyorum. Buraya kadar birebir. Yani para ya da kariyer bunu söyleyemem çünkü akıştan öyle bir şey gelmedi. Burada daha çok kendinizle ilgili bazı durumlar söz konusu ve belki de kendiniz için o kararı verdiğiniz için deste de size müjdesini verdi ki sevgi diliyle işte aşk konusunda bir haberleşme söz konusu. Şimdi bir de kedili cadılıya bakalım. Kendi katmanından nasıl bir akış verecek sizler için. Terazi ve yükselen teraziler. <clears throat> Dördüncü arkana İmparator geldi ve burada öncelikle şöyle bir durum var. Bir otorite söz konusu ve bu otorite genellikle eş, baba, patron ve devlet oluyor. Bu otoriteyle her şekilde çok güzel bir anlaşma diliyle var olan ya da varsa bir anlaşmazlığı yoluna koyuyorsunuz ve siz kazanan taraf oluyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Bir de burada şöyle bir şey değil, yani yok ben boyun eğmeyeceğim ya da bunu yaparsam ben boyun eğmiş olacağım. Öyle bir şey değil. Aslında kendiniz için bu otoriteyle anlaşmaya karar verdiğinizden dolayı siz bir ödül alıyorsunuz. Yani Bir şeyin ödülü geliyor size. Burada bir tek şöyle bir etkisi var. Bunun için telafi sorsam mı acaba diye düşünüyorum. Aslında bazı şeyleri yaşamışsınız ve o yaşadığınız şeyden dolayı yani gerek özel hayatınızda gerekse artık bakın iş hayatınızda akış şu anda bunu da vermeye başladı. Terazi ve yükselen teraziler. Sürekli bir tetik halindesiniz. Sürekli bir savunma mekanizmanız çalışıyor. Aslında bundan biraz özgürleşmeniz lazım. Yani evet, telafi sormayacağız. Bunu gözlemlediğiniz zaman sadece kendi farkındalığınızla buraya girmemeye ya da buraya düşmemeye bir denemeniz gerekiyor. Bakalım nasıl bir sonuç alacaksınız. Ve bakalım kapılar sizler için nasıl bir akış verecek? Kapılar Kasım 2023 için nasıl bir akış verecek? Onu da görelim. Terazi ve yükselen teraziler dedik. Kupaların sekizlisi geldi. Aslında hayatınızda birçok şeyin tam olarak istediğiniz gibi olduğunu fakat bir şeyler tam değil deyip bir tatminsizlikle bir arayışa girebilirsiniz. Bu arayış için desteklenebilirsiniz. Kapılar sizler için açık. Fakat burada dikkat etmeniz gereken bunun bir de gölge yönü var. Hani işte Dimyat'a pirinç, bulgura gidiyorken evdeki pirinçten olmak. Doğru söyleyebildiysem bu. Siz bunu tamamlayın, tamam mı? Yani başka bir şeyin arayışına girdiğinizde esas var olan değerlerinizden de olmamaya özen göstermelisiniz. Bunu dikkate almalısınız. Bir sonraki kapı kılıçların altılısı. Kılıçların altılısı da size aslında doğru bilgiyi müjdeliyor. Neyi arıyorsanız demek ki o yanılgıya düşmüyorsunuz. Demek ki neyi arıyorsanız ya da neyi tamamlamaya çalışıyorsanız bunun tabii ki sizin de çabanızla, çünkü birazcık emek sarf etmeniz gerekiyor doğru bilgiye ulaşmak için. O zaman o doğru bilgi size akacak. Bu Kasım ayında böyle de bir akışımız var ve değneklerin yedilisi, her ne yapıyorsak son dakikada vazgeçmek gibi bir huyumuz varsa bundan vazgeçelim. Çünkü aslında son dakikada belki de tam vazgeçmek üzere olduğumuz anda bazı kapılar önümüze açılacak. O yüzden de kesinlikle burası işte Lenormand'ın dediği gibi Bu anahtarı düşünün ve bu bir idrak. Bu hep bizimle olsun, hep aklımızda olsun. Kasım ayı boyunca akışınız güzel sevgili terazi ve yükselen teraziler. Ve işte bu kadar kısa ve öz. Umuyorum ki faydalı buldunuz, umuyorum ki beğendiniz. Harika bir Kasım ayı diliyorum ben sizlere. Ayrıca kendiniz için gönlünüzden ne geçiyorsa bu da sizin gündeminiz olsun. Bunu da diliyorum. Benimle olduğunuz için ben çok teşekkür ediyorum ve bir sonraki burç okuma videomuzda görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, hoşça kalın.